Üzerinde olması şuurunun halka hizmet, hakka hizmettir düsturunun tecessüm etmiş, somutlaşmış halidir. Bu bir ruhtur, bu bir davadır. Bu davaya hizmet ediyor olmanın iftiharını ben taşıyorum. Her şeyden evvel bizim için en önemli olan husus bu. Bu davaya hizmet eden, kapıda bizi karşılayan ya da toplantılarımıza çay getiren arkadaşla Başbakanlık, Cumhurbaşkanlığı yapan büyüklerimizin, idarecilerimizin arasında dava şuuru noktasında hiçbir fark olmadığını ben biliyorum. Odur zaten AK Parti'yi farklı yapan, odur zaten AK Parti'ye milletimizin on iki yıldır kesintisiz olarak her seferinde daha da artarak teveccüh göstermesinin sebebi. Listelerimiz açıklandı. Milletimize hayırlı olsun. Yeni Türkiye'yi inşa etmek için ak listelerin yüz akımız olacağına ben gönülden inanıyorum. Arkadaşlarımız her biri kendi alanında kendisini ispat etmiş, partimize değer katacak, İzmir'imize güç katacak çok kıymetli arkadaşlar. Bugün e, hem dün akşam hem bugün sabah Sayın Başbakanımızla görüştüm. En son talimatları aldım. E, İzmir'le ilgili seçim stratejimizi de e, ana hatlarıyla e, konuştuk. Bir kere size bir müjdesi var. Seçimden önce Başbakanlık Çalışma Ofisimizi açıyoruz inşallah. Başbakanımızın desteğiyle inşallah burada, burada ama orada bakın o zamana kadar bizim de hazırlığımızı yapmamız, burada yeri yerinden oynatmamız lazım. Yani İzmir'e başbakanlık geliyor. Bu hakikaten yer yerinden oynamalı. Şimdi tabii diğer partilerin listelerine de baktım. E keşke onlar da dedim yani İzmir'in rengini, İzmir'in dokusunu, İzmir'in havasını hissettirecek adaylar bulabilselermiş. Yani onlar maalesef yine aynı bildikleri istikamette ilerliyorlar. Ee, tabii ki burada adil şartlar içerisinde bir siyasi yarışta biz centilmence hareket etmeye her zaman hazırız. Ama millet iradesine karşı vesayetçi anlayışlara da asla ve asla hiçbir surette geçit vermeyeceğimizi herkesin bilmesi lazım. Millet iradesini üstün tutan, millet iradesine ram olan, millet iradesine saygı duyan herkes başımızın tacıdır. Ama milleti bir tarafa bırakıp başka yerlerde kumpaslar peşinde koşan, millet iradesine ipotek koymak isteyen, milletimizi yeniden iki bin öncesindeki o aciz duruma düşürmeye, özgürlükleri, hakları sınırlamaya ve başka bir takım arayışlar içerisine girmek isteyenlere de asla ve asla ne İzmir'de ne Türkiye'de geçit vermeyiz.
İnşallah sizlerle birlikte el ele, yürek yüreğe, omuz omuza çok güzel işler başaracağımıza ben inanıyorum. Başbakanımızın talimatı çok açık. Diyor ki yani İzmir, İzmir olduğunu belli etmesi lazım. Bu, bu yeteri kadar açık. Ee, hakikaten e, bizim bir fark ortaya koymamız, farkımızı hissettirmemiz lazım. Çok bu bakımdan da ben şanslı olduğumuzu düşünüyorum. Çünkü bakın il yönetimimiz yeni, değil mi Sayın Başkan? Gençlik kollarımız yeni, kadın kollarımız yeni, milletvekillerimiz arasında bir yenilenme oldu. Hep beraber yeni Türkiye'yi bu yeni kadrolarla inşa edeceğiz. Allah razı olsun. Sağ olun, var olun.